Pentoz fosfat yolu sitoplazmada yürüyen bir yol. Bu da son sınavda soru yapılmış bir özellik. E, sitoplazmik olmasıyla, sitoplazmada yürümesiyle pentoz fosfat yolunu bilmemiz gerekli. İki kademede inceleniyor reaksiyonlar dizisi. Çok karışık görünüyor ama aslında bütün basamakları öyle glikoliz ya da sitrik asit siklusunda olduğu gibi bilmemiz gerekli değil ama ana hatlarıyla ele alacağız her iki kısmı. Yine burada şeklimize adapte olursak bu çizgi kesinlikle organel ayrımı için çizilmiş bir çizgi değil. Sadece oksidatif ve non-oksidatif basamakları birbirlerinden ayırmak için çizilmiş bir çizgi. Yani aslında bütün bu reaksiyonlar dizisi hücrenin sitoplazmasında gerçekleşiyor. Tüm enzimler sitoplazmada çalışıyorlar. Glikoz altı fosfatla başlıyoruz. Oksidatif basamaklarda amaç ribiloz beş fosfat oluşturmak. Glikoz altı fosfatlar glikoz altı fosfat dehidrojenaz enzimiyle fosfoglikonu laktona çevriliyorlar. Burada glikoz altı fosfat dehidrojenaz, dehidrojenaz ne yapıyordu dehidrojenazlar? N A D H veya F A D H iki gibi elektron taşıyıcıların sentezine neden oluyorlardı. Burada yolumuz pentoz fosfat yolu. N A D H ya da F A D H iki ile ilgilenmeyen bir yol. Çünkü enerji oluşturmak değil amacımız. O yüzden buradaki indirgeyici güç oluşan N A D P H fosfatlı formunu oluşturuyoruz. N A D P H ilk basamakta glikoz altı fosfat dehidrojenazla açığa çıkarılıyor. Anahtar enzim aynı zamanda düzenlenen enzim bu yoldaki glikoz altı fosfat dehidrojenaz.